Hey, merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir pro içerek sizlere lise anılarımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir minimalist bir pro arkadaşlar. Yani pek de bir esprisi olan bir pro değil, ucuz bir pro. Muhtemelen vanilyalı herhalde. Şöyle bir yakacağım, size inşallah güzel gelir. İnşallah beğenirsiniz. Evet, tadı yani beklediğimden daha iyi çıktı arkadaşlar. Şimdi e, belki yorumlara saçma sapan yorumlar da gelebilir. Bazı insanlar var böyle gelenekçiler, işte pronun adabı vardır. Şöyle içilir, böyle içilir, bununla içilir gibisinden. Ben kendi isteğimle istediğim gibi içiyorum yani. Bilemiyorum artık. Yani aslında o dediğimiz, yani o prolar, büyük prolar böyle işte onların özel böyle makasları falan var. İşte kimisi mesela prolarda işte dumanı içine çekmiyorsun, böyle işte ağzında bekletiyorsun falan, sonra salıyorsun gibisinden değişik şeyler var açıkçası arkadaşlar. Şöyle bakalım bir daha. O kadar da sert bir pro değilmiş yani. Evet arkadaşlar, anlatacağım. Bu lise anısı arkadaşlar iki bin on üç yılında geçiyor. En başından anlatacağım ve objektif bir şekilde anlatacağım. Hem böyle aralarında böyle kapabileceğiniz ufak da olsa tüyolar da vermiş olacağım. Bununla ilgili, kendimle ilgili yani. Sizin de işinize yarayacağını düşündüğüm şeyler açıkçası. Her neyse arkadaşlar, iki bin on üç yılında ailesel sebeplerden dolayı biz İstanbul'a taşınma kararı aldık ve İstanbul'a yerleştik. Ee, okula başlayacağım ama bir hafta geç başladık taşınma süreçlerinden dolayı. Her neyse, okulum benim İstanbul'da Esenyurt diye bir semtteydi. Ve o semtte de arkadaşlar şey diyorlar, Esenciles diyorlar, gerçekten sıkıntılı bir mahalle. Hatta Esenyurt'la ilgili şöyle bir espri var arkadaşlar, şey diyorlar hatta işte Esenyurt diye bir semt olmasa şov ana haber olmayacak diye gibisinden böyle espriler falan da oluyor. Birçoğunuz belki görmüşsünüzdür. Her neyse arkadaşlar. Sınıfa, e, okula gittim. Sınıfa girdim arkadaşlar. Sınıfta abartısız elli kişi var. Biri halay çekiyor, biri işte böyle kavga ediyor, biri uzun eşek oynuyor. Ben dedim ki eyvah, ne yapacağım burada? Ve arkadaşlar o kadar utangaç, o kadar böyle e, nasıl diyeyim sizlere, o zamanlar çok utangaç bir insandım ve özgüvenim gerçekten yok denecek kadar çok azdı. Hatta hiç yoktu yani gerçekten. Bakmayın şimdi böyle olduğuma. Her neyse arkadaşlar, hani ne yapacağımı şaşırdım, ne edeceğimi şaşırdım, geçtim en arkaya. Allah'tan biri dedi gel dedi otur buraya. Üç kişi oturuyorduk yani, o kadar kalabalıktı sınıf. Hatta fotoğraflar var, belki koyarım bilmiyorum. Görüntüyü bozar diye belki de koymaya bilmem. Ama gerçekçi olsun yani e, koyabilirim, fark etmez, her neyse. Her neyse arkadaşlar, böyle oturdum. Aradan bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün geçti derken son gündeyiz yani cumadayız yani cumartesi pazar tatil işte. Klasik şey muhabbetleri olur. Sınıfın en güzel kızı kim, en yakışıklı çocuğu kim falan, böyle muhabbetler olur yani. Bu her okulda vardır arkadaşlar. Herkes bir kızın ismini söylüyor böyle. Diyorum ki yani Allah Allah. Utangaçlığımdan kimsenin tabii yüzüne dahi bakmamışım. Her neyse. Sonra içeri bir kız girdi arkadaşlar. İçeri bir kız girdi, tamam mı? Böyle Hint filmleri olur ya arkadaşlar, böyle zaman durur. Böyle alttan bir fon müziği çalar. Kızın saçları uçuşur falan böyle. Yani çok garip bir atmosferdi. O an, o an ben arkadaşlar ilk, ilk birine aşık olmuştum yani lisedeyken hayatımın ilk aşkıydı. Her neyse arkadaşlar, tabii utangaç olduğum için kızla hiçbir şekilde muhatap olamadım. Ee, arkadaşlarıma da söyleyemedim çünkü yeniydik ve gerçekten utangaçtım, böyle korkuyordum daha doğrusu. Her neyse, aradan bir hafta iki hafta geçti. Bu sefer işte yanımdakiyle samimi oldum, önümdekiyle işte teneffüste gibisinden vesaire. Sonra dedim ki bu böyle olmuyor Çağatay, senin dedim kendine dedim gelmen lazım. Buraları birazcık daha dikkatli dinleyin arkadaşlar. Bu sefer ben dedim ki yani açılacağım yani, hani özgüvenim gelmesi lazım. Kafama koydum arkadaşlar, gerçekten de kafama koydum. Bu sefer ee, hep böyle bir adım ata ata ata, ata böyle kendimi aşmaya çalıştım Mesela o kıza iltifat edemiyordum ya da o kızla sohbet edemiyordum ama onun yanındaki arkadaşıyla konuşmaya çalışıyordum. İşte günaydınla başladım. Ne bileyim kalemin var mı diyerek başladım. Yani şimdi o zamanlar tabii on altı yaşında falanız yani lise bir. O zamanlar böyleydi bir de. Yani eskiden bilirler yani aynı yaş grubum ya da benden üst yaş grubu olan insanlar. Hani o zamanlar e, konuşuyordun, tanışıyordun. Yani belli bir zaman geçiyordu. Hani şey diyordun, benimle çıkar mısın? Şimdiki gibi. Şimdiki gibi değil arkadaşlar. Şimdi canım cicim bebeğim tamam sevgilisin. Hani o zamanlar öyle bir durum da yoktu tabii ki. Her neyse. Ve kız da sınıfın en çalışkan kızıydı bu arada. Hem en güzel kızı hem de en çalışkan kızıydı kendisi. Sonra bu sefer arkadaşlar ben derslerim gerçekten çok kötüydü. Ama çok iyi de kopya çekiyordum gerçekten. Yani kopya yeteneğim iyiydi benim. Her neyse ben bu sefer e, özgüveni atmak için böyle bu sefer öğretmenlerle daha çok böyle samimi olmaya başladım. Edebiyatçı vardı bir tane kadın böyle kırk beşli ellili yaşlarda. Hep kadın huyundan huyuna gidiyordum böyle. İşte nasıl diyeyim, e, işte hocam e, saçlarınız çok güzel e, gibisinden falan böyle yapıyordum. Her neyse. Sonra hocalarla e, aram gerçekten çok iyi oldu, güzel oldu böyle. Hocalar bana hiçbir şekilde karışmamaya başladı. Ben derste kopya çekiyorum, hoca bana hiçbir şekilde hiçbir şey söylemiyor. O değil de görüntüden sanki böyle birini gördüğüm gibi oldu. Tüylerim var şu an diken diken oldu. Ödüm bokuma karıştı. Şu lambayı şöyle bir tık açmak istiyorum hatta. Gerçekten şaka yapmıyorum. Gözüküyor mu şu tüylerim diken diken oldu. Bak bak, pütür pütür görüyor musunuz arkadaşlar? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, bismillahirrahmanirrahim. Neyse ben korktum, siz korkmayın. İnşallah korkudan hikayeyi, anıyı güzel bir şekilde anlatabileceğim ben. Durun neyse toparlayacağım bir saniye, bir dakika. O herhalde muhtemelen buranın dumanı burada gözüküyor. Orada herhalde biri gibi oldu, silüet gibi oldu, ondan oldu herhalde. Ha, neyse arkadaşlar, öğretmenler aram gerçekten çok iyi oldu. Bir tane e, bir hoca vardı böyle resim dersimize giriyordu. O hoca da gerçekten çok şerefsiz bir biçimdekiydi arkadaşlar böyle. Hatta da adamın ismi falan çıktı böyle. Ben e, derste böyle e, adını siz söyleyin, telefon falan Zaten yasaktı o dönemlerde. Hala da yasak herhalde. Her neyse. O hocamız, resim dersi hocamız da o zamanlar Candy Crush yeni mi çıkmıştı? Tam hatırlamıyorum ya da çok popülerdi. Tam ben de bilmiyorum. Hepimiz oynuyorduk işte, şeker kırıyorduk böyle. Sonra ben telefonu çıkardım derste, böyle bakıyorum. Hoca dedi ne yapıyorsun sen lan dedi böyle. Dedim hocam Candy Crush'tan sizlere dedim can atacağım falan yaptım böyle. O tamam tamam yaptı. Sınıftaki herkes bana bakıyor, herkes şok böyle. Sonra arkadaşlar zaman gel zaman gelip gittikçe hocalarla aram çok iyi olunca bu sefer sınıfın göz bebeği oldum ben, böyle özgüvenim yerine geldi. Böyle en arka dörtlü diye bir tayfa vardır bilirsiniz böyle. Sürekli muhabbet, sürekli sohbet dönüyor. Ve gerçekten e, artık yani herkes sohbetimi de seviyordu böyle. Kimse bana bir şey demiyordu böyle okulda, yani gerçekten çok güzel bir kıvam almıştım. Her neyse, sınıfta bir tane yavşak bir çocuk vardı. Hiç sevmiyorum kendisini ve hala da sevmiyorum. Buradan kulakları inşallah çok çınlar. Her neyse. Sonra arkadaşlar bu çocuk, ben okula bir gün böyle e, bıçak getirmiştim, tamam mı? Bu çocuğa gösterdim. Bu da gitti öğretmen dedi ki hocam dedi Çağatay dedi okula dedi bıçak getirdi. Ulan bu şey muhabbeti gibi oldu. İşte neşter çıkardım. İşte vuracaktım çocuğu vardı, bir tane çocuk anlatıyordu ya o video, onun gibi hissettim bir an. Her neyse, hoca da disiplin hocasıydı, matematikçiydi böyle, hem disiplin e, şeyi böyle başkanı gibiydi. Allah'tan seviyordu, sadece bıçağı aldı. Disipline falan vermedi beni. Her neyse, ben sinirden bu çocuğa bir tane vurdum. Hoca gittikten sonra bu çocuk da e, şeydi, o semtin yani Esenyurt'un e, mahallenin çocuğu. Çıkış oldu arkadaşlar, herkes toplandı, herkes beni dövecek yani çocuğun arkadaşları, çevresi böyle. Sonra onun en yakın arkadaşı vardı bir tane, Uğur diye bir çocuk. Onu çağırdım. Arkadaşlar hayatımı e, bu kavgada blöf kurtardı ve okulda seviyemi on katına çıkardı. O blöf de şuydu. Dedim ki bak dedim, benim babam dedim mafya. Bir telefon açarım dedim, buraya gelir. Hepiniz dedim delik deşik yaparım, tamam mı? Sonra bu çocuk da o çocuğa söylüyor. Bu muhabbet arkadaşlar gerçeğe bindi, tamam mı? Ben ertesi gün okula geldim, herkes bana şöyle bakıyor, hani böyle işte mafyanın çocuğu ayağı falan gibisinden. Ben de ama hiç çaktırmıyorum. O şekilde davranıyorum böyle. Artık okula çok rahatım böyle, kimse bana karışmıyor. Herkes benimle takılmak istiyor falan. Çok güzel böyle bir lise anım geçti. O kıza gelecek olursak da o kızla sevgili asla olmadık. Uzun bir süre platonik olarak onu sevdim. Kaç sene, dört sene falan herhalde onu gerçekten sevdim arkadaşlar. Hatta ben müzik yaptığımı belki yakın takipçi Biliyordur. Bir sürü şarkılar yazdım ona. İşte Aşk ve Şarap diye şarkım vardı. Part beşe kadar ona şarkı yazdım. İşte e, kokun geldi İstanbul'dan buraya falan gibisinden böyle sözler değişik. Tabii hiçbirini dinlemedi o. Belki de dinlemiştir, bilmiyorum. Yani kısacası onunla bir birlikteliğim olmadı. Platonikti. Sonra e, bu sefer taşındık biz. E, Bursa'ya geldim. Bursa'ya gelince müzik yapmaya başladım. Özgüven daha da arttı. Hatta şöyle bir olay daha yaşamıştım ben. E, dedim ki bari dedim biriyle sevgili olayım. Arkadaşıma söyledim, kanka dedim şu kıza dedim git hani söyle Çağatay'la, Çağatay seninle çıkmak istediğini söyle diye. Kız da ona şöyle bir cümle söylemiş, demiş ki Çağatay kendi gelseydi, o teklif etseydi kabul edecektim. Ama özgüvensiz erkekleri sevmiyorum, ona git söyle, istemiyorum dedi. O gün anlamıştım hatta özgüvenin ve özgüvenin ne kadar e, büyük bir şey olduğunu. Yani o yüzden çekinmeyin arkadaşlar, birisiyle bir ilişkiye başlayacaksınız, ona belli edin, konuşun. E, en azından red yerseniz bile e, onun ne hissettiklerini bilirsiniz. İçine atmış olmazsın, daha rahat olursun, daha kendini iyi hissedersin. Ben zamanında yapmamıştım ama işte tecrübe yapa yapa gelişiyorsun. Böyle işte arkadaşlar, benim lise anım aslında çok daha detaylı, çok daha olaylı, çok daha actionlı geçen şeyler de vardı içlerinde ama e, bunu A S M R şeklinde fısıltı eşliğinde böyle anlattığım için tam böyle o reaksiyonu veremiyorum. Bir de böyle çok fısıldayarak e, konuştuğum zaman arkadaşlar boğazımda böyle bir şişme gibi bir şey yapıyor. Bir yandan da pro içtiğim için böyle boğazımı tıkıyor. Yani o sebeple bir tık böyle özet geçe geçe anlattım ben olayları. İnşallah e, video sarmıştır. Sizlerin de hoşuna gitmiştir arkadaşlar. Eğer lise anıların e, bu video sevilirse ve gerçekten de güzel bir like gelirse arkadaşlar, bu videoya beş yüz like gelirse bunun part ikisini sakızlı bir şekilde çekeceğim arkadaşlar. Buradan size bunun da şeyini söyleyeyim, haberini vereyim arkadaşlar. O yüzden sizden beş yüz like bekliyorum bu videoya. Sevilirse, izlenirse bunun part ikisini sakızlı bir şekilde yapacağım çünkü. Hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben bu e, videoyu, lise anılarımı geçen bayram e, İstanbul'dan aynı lisede olduğum o arka dörtlü dediğim bir arkadaşım vardı, Ömer. Geçen bayram yani Ramazan Bayramı'nda Ömer Bursa'ya yanıma gelmişti tatile. Ben onunla bu videoyu çekecektim. Ama maalesef ki belki yakın takipçilerim bilir. Trafik kazası geçirdim ben. Yani kendi arabamla kaza yaptım, ben yapmadım daha doğrusu, bana vurdular. O sebeple aksiliktir bilmem nedir diye o videoyu Ömer'le çekemedik. Yoksa hem işte arkadaşıma A S M R deniyorum hem de işte benim anlattıklarımı o da kendi e, o anki işte yaşadığı, o kendi gördüğü gözüyle anlatacaktı ama olmadı. Belki sürpriz bir şekilde part ikisi olur diyeceğim ama e, çok zor. Onu ben kendim artık sakızlı bir şekilde çekerim. Öyle yani arkadaşlar, eğer bu videoyu buraya kadar geldiyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, bizim mottomuz biliyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini onu zaten söylememe gerek yok arkadaşlar. O şekilde yani kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. İyi uykular diliyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Birazcık da şöyle yapayım mı? Wow. Kapatamadık.